Domates salçası geliyor 830 gram. Satış fiyatı 19.90 olacak. Anadolu veya ayçiçek yağı 39.90 1 litrelik. Anadolu Osmancık pirinç 2500 gram 87.90. Patlatmalık mısır 1 kilogram 24.90. Makarna çeşitleri 500 gram 11.90. Geleneksel tarhana 500 gram 38.90. Eriş unu çok amaçlı buğday unu 5 kilogram 58,5 lira. Anadolu veya ayçiçek yağı 1 litre 39.90. Tarsüt olgunlaştırılmış klasik peynir 600 gram 109.90.